As the match progresses, you'll need to gather weapons and resources to defend yourself against your opponents.
Evet, Culling oynuyoruz. Çok fazla Culling ile ilgili haber duyunca denemek istedim ve Steam'den satın aldım.
Remember, the last team or last man standing wins the culling and will be greatly rewarded.
Satın alalı 2 saat oldu. Şu an tutorial kısmındayız.
Please proceed to the next training location.
Yani basicleri öğreneceğiz. Burada bakıyorum 8 oda var. Hepsine tek tek girip bakacağız. Neymiş ne değilmiş. Hepsini öğreneceğiz. Sanırım bize craft yapmayı öğretecek. Evet. Taş, taş ve bıçak. Taş, kağıt, makas oyununu hatırlattı bana ama.
Please craft a knife using the rocks found here in this room. Please only use these rocks to create a knife and do not create any form of explosive or beat yourself to death with them.
Taşımı aldım. İki taşı birbirine montelemek mi diyeyim artık. Monteleyip bıçak elde edebiliyoruz. Bu basic bir craft. Tier 18 blade, Tier 1 blade'miş. Birinci sınıf bıçak. 5-15 damage'i var ve kanama etkisi veriyor. Speed olarak da 2 yıldız görünüyor. Ve kanama etkisi de 2 görünüyor. Peki yumruğa bakalım. Bu da 5-15 vuruyormuş. Ama kanama etkisi vermiyor. Speed ratingi 2. Wound intensity o da 1.
Some items can be created by adding materials to existing items and weapons.
Yani kanama etkisi biraz daha az. Şimdi
Craft a hatchet and test it on that unsuspecting organ donor.
taşla taşı birleştirdik. Bıçak elde ettik. Bu bıçağı da bu taşla beraber birleştirip balta elde edebiliyormuşuz.
Fun fact about funk functioning fundamental. The swarm of tiny nanites and funk work together to form materials into usable items.
Sanırım bu botun kafasını kırmam gerekecek. Kafanı kırarım çocuk. Sen niye geriniyorsun ki? Oo. Peki.
Nice job! As an organ donor, his sacrifice will benefit victims of Belgian rickets.
Bot dedik ama gerilip gerilip yumruk atmaya çalışıyor. Burası first aid odası. İlk yardım odası.
This room contains a control valve for venting toxic gas.
Yani burada kendimize nasıl ilk yardım yapacağımızı öğreneceğiz sanırım.
Please activate the gas vent. Please activate the gas vent.
Evet. Gaz tankını aktif etmemizi istedi.
Please. Error message. Error.
Ettik. İnsan kendi kendine bunu yapar mı?
Error message 16. Please.
Ama yaptırırlar işte. Eğer toksik gazda kalırsak böyle bir şeyle karşılaşacakmışız. Hiçbir bok görülmüyor. Şu an kafamız gayet 1 milyon oldu. 1 trilyon oldu.
Fumes are please use first aid located on the upper level.
Ve bizi öldürecek misin? İyi var. RF'le bıraktım.
When you are injured, you can craft a bandage to restore health.
Dal parçası ve dal parçası birleştirip bandaj yapılıyor.
With funk, it's as easy as rubbing two handfuls of wood together.
Peki dal parçasından nasıl bandaj yapılıyor diye merak ediyorum ama merakımı da yenik düşüp bu odadan ayrılıyorum. Ki Sonraki oda. Bıçak ve dal parça... Oo, pardon. Bildiğim monitörü kırdık ya.
Now you have enough funk to craft your spear. Please do so and attempt not to fall on it and kill yourself.
Şimdi mızrak yapmamız gerekiyormuş. Mızrağın tarifi de taş birleştirip bıçağı da dal parçasıyla birleştirip mızrak elde ediyoruz. Tada! İşte mızrağımız. İlkel bir mızrak. Jim Bot. Jim. Tanıyorsun Jim. Kafamı yardı. Jim. Sakin ol Jim. Jim sakin ol. Jim. Come on Jim. Anlaşabiliriz. Peki. Kendi istedi. Devam ediyoruz. Bu monitör hala kırık. Yani neyse. Success diyor bana. Şimdi bu odada bow yapacağız.
Use these items to craft a bow. The funk nanites will produce some arrows to go with your new bow.
Evet. İşin ilginç yanı mızraktan nasıl bow yapıyoruz? Çok kafam olmadı yani. Şimdi bıçağımızı yaptık. Bıçağı dal parçasıyla birleştirip mızrak yaptık. Ve bu mızrağı başka bir dal parçasıyla birleştirdiğimiz zaman yay yapıyor. Şimdi sormazlar mı adama?
Now, turn to the firing range and shoot the virtual organ donor.
Oradaki ip kısmını nasıl yaptın be adam diye.
If you need more arrows, just grab some wood and rub it on your bow.
Evet, hedefleri vurmam gerekiyormuş. Şöyle kafadan vurmayı deneyelim bakalım. Aim'imiz gelişir. Zıbam. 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 Nasıl ya? Evet. Şeyimiz bitince de okumuz bittiği zaman da bu dal parçalarından kendimize ok yapıyormuşuz. Hoş. Bu mantıklı. Yani mızraktan dal parçasını birleştirip ok yapmaktan daha mantıklı işteyse. Ve bayağı iyiymiş bu yayda. Gördüğünüz gibi bayağı etkili yani. Silah sıkar gibi zıbam diye geçiriyor. Ha ben yumrukluyum. Ben ağız burun kırarım ya. Evet, 6. odaya gidiyoruz. 6. oda. 6. oda.
Weapons and defensive items like medkits, stims, traps, and explosives can be found throughout the arena.
Evet. Ve sanırım teknolojik şeyler de var.
Search containers and crates.
Yani yardım sandıkları yine çanta, sırt çantası.
You will receive funk for scavenging, and you might find that one item that makes the difference between life and death.
Sırt çantasını taktığımız zaman 4 ve 5. slotlar aktif oluyor. 4 ile 5. slotun deme olması daha fazla silah demek. Evet. Bir adet muşta. Biber gazı geçici olarak rakibi kör ediyormuş. İz sürücü.
Hedef gösteriyor. Ve ilk yardımla ilgili medkit. Bu da kendimize şırınga basıp
Remember to fill out your organ donor form after your training is complete.
hayat bize güzel modunda takılıyoruz. Peki ben bu L ile birilerinin kafasını kırarsam ne olur diyecektim. Odadan çıktım ve eşyalarım kayboldu yine. Peki 7. oda, son oda. Buradaki kanlar ne ya? Bu kanlar ne ya? Bu kanlar. Neyin kafası bu ya? Niye kanlı buralar?
Nanites help you block incoming melee attacks.
Şimdi burada da şeyle ilgili gösteriyor.
Right click to shield yourself from damage.
Advanced Combat kısmını.
Blocking an attack will cause the enemy to stagger. Counterattack while his guard is down.
Rakibi sersemletip counter attack moduna bağlayabiliyorsun. Yani rakibin dengesini bir kere bozduğun zaman zıbam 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 kafasına vurabiliyorsun.
Here comes your last opponent. He's terrified of you and will only block your attack. Push him to break his defenses and destroy his base while he recovers.
Eğer rakibindeki silah biraz daha güçlüyse tip dengesini kaybettirip, oha, yalnız bu arkadaş benimle ilgilenmiyor bile. Bu arkadaş bununla bozmuş kafayı. Mesela şurada durayım da açılır açılmaz vurayım kafasına bir tane. Açın kapıyı. Açın ya. Açın şunun kapısını kırayım. Aç aç aç. Aç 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 aç.
Using a melee weapon, you can disarm an opponent with a ranged weapon, but you've got to be quick.
Using a melee weapon can disarm the ranged weapons diyor. Yani uzaktan range weapon kullanan silah, yay, ok, işte range silahları yakından vurarak disarmlayabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi silahını burada bıraktı arkadaş. Seni ben şişlerim oğlum. Seni şişlerim. Tam bir kan görseli bir oyun. Ve sanırım son bir oda kaldı. Bu oda bugün çarşaflı görünüyor ya. Bu oda bugün çarşaflı görünüyor da. Evet. Güneşi gördüm. Işığı gördüm şu an. Şu an ışığı gördüm yani. The Culling. Evet. Basic kısmını bitirdik. Oyunun temelleriyle ilgili bir alıştırma, tutorial kısmını bitirdik. Bu oyuna devam edeceğim. Bu oyunun multiplayer halini oynayacağım. Diğer oyunlarını oynayacağım. Tahminimce 15 ve 20 dakikalık oyunları varmış galiba öğrendiğim kadarıyla. Daha fazla videoyu çekeceğim. Kanalı bunun videolarıyla doldurmayı düşünüyor da olabilirim. Yani şu an aklıma yatmadı değil. Yani Craft da hoş. Görsel olarak da hoş. Kan, nefret, gözyaşı, hırs atmak için iyi bir oyun. Yani H1Z1'in Battle Royale'ine çok benzetmişler diye bir duyum aldım. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğenirseniz subscribe olabilirsiniz. Daha fazla video için kanalda takibe kalabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.